Japonya'da şöyle bir şey yapmışlardı haber. Onu okuyunca çok etkilenmiştim. Onu da paylaşayım. Aklıma şimdi geldi. İlçenin birinde, bize göre Japonya'da ilçenin birinde, köy diyebilirsiniz yani. Sadece o köyden bir tane kız üniversiteye gidiyor. Karayolu yok. Yani bir araç gitmiyor, otobüs falan gitmiyor. Sadece o köye giden, içine kadar giden tren yolu var. Ve sadece o kızı köyden alıyor ve üniversiteye götüren bir tren tahsis ediyorlar. Bir tek öğrenci için bir tren çalışıyor. O tren her sabah gidiyor o köye, öğrenciyi alıyor, üniversiteye götürüyor, tekrar akşam eve getiriyor. Bir öğrenci için bir tren çalışıyor. Bugün bir kişi de olsaydı burada aynı konuşmayı ona da yapardım. Bir taneniz bizim için bin taneniz demektir. Benim e, bebeğim ameliyat geçirmişti, ağır bir ameliyat. Çok güzel bir ilgi vardı, inanılmaz bir ilgi. Saat başı ameliyat yapan doktor geliyor. Saat başı geliyor, saat başı. Bu ilgiden dolayı çok memnunsunuz. Zaten her anlamda sürekli gelen bir hemşire var. Ve profesör gelip seni dinliyor sadece. Hani normalde anlatır anlatır hemen geçer ya. Hani seni dinliyor yani sorunlarını. Sen acaba daha ne sorsam diye böyle şaşırıyorsun. Çünkü tüm soruları sormuşsun. Koskoca profesör saat başı geliyor. Ee, inanılmaz bir ilgi. Yani bu ilgiden bile bebeğinizin, çocuğunuzun iyileşeceğine dair inanılmaz bir umudunuz var. Dedim ki, diyorum ki, lan benim bebeğimi iyileştirmek için bu kadar ilgi gösteriliyorsa, demek ilgi ne kadar güzelse, insan nasıl mutlu oluyorsa, biz de, ben de öğrencileri bu kadar ilgiyle, hani onların sorunlarına yardımcı olma adına başka ailelere yardımcı olmak istiyorum. Ee, bu duygularla geldim. Bir kişi de olsa aynı konuşmayı ona da yaparım. Canım arkadaşım. Zamanın birinde bir minare yapan ustaların yanına giden bir çocuk vardır. Çocuk der ki abi, abi minareyi yamuk yapmışsınız diyor. Ustalar diyor ki oğlum yürü git, ne yamuğu, görmüyor musun? Hayır abi gerçekten bakın yamuk. Yamuktu değildi, yamuktu değildi. Ustalar diyor ki bu camiyi kimin yaptığını biliyor musun sen? Kim yapıyor? Mimar Sinan yapıyor bu camiyi. Gel istersen seni ona götürelim, ona söyle söyleyeceğini. Götürüyorlar Mimar Sinan'ın yanına çocuğu. Amca amca diyor, minareyi yamuk yapmışsınız diyor. Öyle mi diyor Mimar Sinan? Tamam diyor. Ustalara diyor ki bana halat getirin diyor. İsim neydi adamın? He? Deniz. Deniz diyor ki Mimar Sinan ustalara gidin bana halat getirin diyor. Halatı getiriyorlar Deniz, tamam mı? Ustalara diyor ki bir ucundan siz tutun, bir ucunu da minareye bağlayın. Ama ustalar şaşkınlık içerisinde. Ya siz dediğimi yapın diyor. Ustalar gidiyor. Çocuğa da diyor ki sen de karşıya geç, bizi yönlendir. Tamam amca diyor. Tamam mı Mira? Mira mıydı? Peki. Tamam amca diyor. Ustalar bekliyorlar çocuğu.
Çocuk diyor ki amca amca diyor biraz sağa çekin diyor. Ustalar sağa geçiyor ama çekiyormuş gibi yapıyorlar, çekmiyorlar. Çocuk diyor ki amca amca biraz da sola çekin diyor. Sola geçiyorlar ustalar, çekiyormuş gibi yapıyorlar ama çekmiyorlar. Ondan sonra çocuk diyor ki tamam şimdi oldu amca diyor. Ustalar şaşkınlıkla Mimar Sinan'ın yanına gelirler. Mimar Sinan der ki durun, ben de biliyorum yamuk olmadığını. Ben de biliyorum yamuk olmadığını. Çocuğun zihnindeydi yamukluk, biz onu düzelttik diyor. Buradan başlayacağız gençler. Özellikle on sekiz haftası kalan, on sekiz pazartesisi kalan arkadaşlarım adına söylüyorum. yüz küsür gün deyince çok geliyor ama on sekiz hafta deyince tutuşuyor. on sekiz pazartesi diyorum ben. iki de bayram, iki hafta da oradan çık, kaldı on altı hafta. Size yemin ediyorum, çok samimi duygularla söylüyorum. İspatını da yaparım, yaptım da. Bugün hocam bana düz konuş, neyse onu söyle. Bugün başlasam T Y T, A Y T'ye sıfırdan kaç haftada biter? Yemin ediyorum programını fazlasıyla yıllardır yaptığım on altı haftada T Y T, A Y T günde ortalama sekiz saat çalışmayla biter arkadaşım. Hiç uzatmayın. Açıklamada yapmıyorum. Buna inanacaksın, çalışacaksın. Geri kalan günlerini ne dedik? Buradan başlayacağız dedik. Gerçekte öyle olmayıp da öyleymiş gibi düşündükten sonra sana kralı gelsin yardım edemez. Hani gerçekte öyle olmadığı halde ben öyleymiş gibi inandırır, şartlar ve ikna edersem kendimi. Matematik yapamıyorum diye şartladıysa bir insan, kralı gelsin o derste matematik profesörü gelsin yapmayacak. Çünkü bir kere şartlanmış, minare yamulmuş. Canım arkadaşım, geri kalan süreyi nasıl adam gibi geçiririm diyorsan şöyle başlayacaksın. Yamuk ettiğin, yamuklaştırdığın, etiketleştirdiğin, kodladığın, şartladığın, gerçekte öyle olmadığı halde öyleymiş gibi dediğin, mesela ben yetiştiremem dediğin konuları anlatabiliyor muyum? Ben yapamam bu saatten sonra diye şartladıysan, eğer bu minare yamulduysa biz ne yapacağız? Önce bu gibi minarelerimiz yamuksa bunları doğrultmaktan başlayacağız. Ben o bölümü kazanamam. Gerçekte böyle bir şey yok. İsim neydi adamın? Kaya. Kaya. İki tane sorun var arkadaşlar. İki kaygı vardır. İsim ne güzelim? Deniz mi? Deniz'im iki problem var bizim. İnsanın hayatında iki tane sorun var. İsim neydi adamın? Erkam. Erkam. İki sorun var. Kaç? İki tane sorununuz var gençler. İki probleminiz var. Üçüncüsünden bahsetmiyorum. İki tane. Bir, iki. Şu. Gerçek problem vardır. Gerçek olan problem. Bir de yapay problemler vardır. Bak şimdi bak. Arabanın lastiği patladı. Yolda gidiyorum. Gerçek problem mi? Gerçek problem. Ne abi gerçek problem? Lastik patladı. Doğru mu? Dur. Nokta. Katma işte üstüne. Ekleme yapma. Ama ne oluyor? Arabanın içindekilere bak. Gerçek problem neydi? Lastik patladı. Bak şimdi devam ediyorum. Arabanın içindekilerin konuşmalarına bak. Diyor ki birisi ya ben size demiştim bugün yola çıkmayalım diye. Gördünüz işte. Öbürü diyor ki ya bugün kesin başımıza bir şey gelecek. Bence devam etmeyelim, bu bir işaret. Öbürü diyor ki bu kadar şanssız ve kadersiz olamayız ya. Ben demiştim ya bize şans yok. Bak gerçek problem burada kaldı.
Buraya kadar gelen ne oldu? Yapay problemler. Biz yapay problemlerle uğraşmaktan gerçek problemi unutuyoruz. Gerçek problem neydi? Lastik patladı. Çözüme gidelim. Çözümü bunu konuşalım. Ama üstüne kata kata yapay problemlerle uğraşmaktan biz yorulduk. Gerçeği olmayan problemlerle uğraşmaktan yorulduk. Gerçek olan neydi? Kaya mıydı? Problem neydi gerçek olan? Lastik patladı. Lastik patlamanın kadersizlikle ne alakası var? Doğru mu? Ne alaka? Kurma. Hani dedim ya, bir şeyleri başlayacaksak şuradan başlayacağız. Gerçekte olmadığı halde, öyle olmamasına rağmen ama ben öyleymiş gibi şartladım, inandırdım, kodladıysam önce bu minareleri, yamuk minareleri düzeltmekten başlayacağız. Hani yapamıyorum, konuşamıyorum, soramıyorum, anlamıyorum. Çalışamam ben o kadar saat. O kadar soruyu kim çözecek? Hayatımda çözmedim ki. Gerçeği olmayan problemlerle uğraşmaktan biz güvenimizi kaybettik. Önce bu minareleri düzelterek başlayacağız yolculuğa.